Bizler bağban, sizler çiçek, gülşenler hoş geldiniz.
Bilirim ey dostlarım, Cumhuriyet sizle yaşar. Gönüllerin sultanları, vatanlar hoş geldiniz. Bu vatanın evlatları, vatanlar hoş geldiniz.
İhtiyarlık sınıfına girmiş bu Celal Hoca, yükünü almış gidiyor kervanlar hoş geldiniz. Yükünü almış gidiyor kervanlar hoş geldiniz.
Da dostum gidersen 5 metre bez güzel olur. Oy, oy, oy.
Bahar hoştur ama yaz güzel olur. Garibanın gittiği yol zaten eğridir. Kimisi şehirli, kimi köylüdür.
Sürerler, kara kaş altından göz güzel olur.
Kışın karı çoktur, güz güzel olur.
Bir alkış alalım hocaya.
Aman aman. Güz güzel olur.
Başının sözünde inanaçı var, belki başucunda siyah saçı var. Her insanın ayrı ayrı suçu var. Muhammed'e giden yüz güzel olur. Kara kaş altından göz
Bilirim gönül yastım olmalı, yastım olmalı, sevdiğine bir hevesin olmalı. Dostum olmalı, olmalı. Eğriye baş eğmem, düz güzel olur. Oy, oy.